Yeni bir heyecanla, yeni bir serüvene atılıyoruz. Bakalım bu sefer ne olacak?
Tolga.
Hazır mısın torun?
Tolga.
Hey.
Nereye gidiyoruz?
Ben daha başlayamadım.
Tolga.
Oğlum geç de yok bende ya.
Daha ben bunu düşünmedim. Ben helikopterdeyim.
İşte helikoptere gelmedim. Ha geldim. Yine bir deneyin içindeyiz sanki. Oğlum her yerde kar mı var lan yine?
Yine karlı bölgeye mi düşeceğiz?
Kar yağmış oyuna.
Lan bu Calvin Port'u
Ben göremiyorum daha kendimi. Eyvah düşüyor zakın.
Edward Pufton otuz bir yaşında. otuz bir hafta
Kanka bizimki erken düştü sanki. <laughs>
otuz bir haftadır kayıpmış. altmış üç yaşındaymış. Ford Port'un C E O'suymuş. bir yetmiş beş boyunda. Gri gözlü, yetmiş beş kilo. Kızı Virginia, Virginia Pufton. Karısı Barbara Pufton.
Görevimiz onları mı kurtarmak kanka?
Bunlar kurtarmaya geldik herhalde.
Uf, İçim donuyor yine.
Savaş başlasın. Fight! Ha, düşmanlarla savaşacağız. Şeytanlarla savaşacağız. Sinerjik. Enerjik.
Kalk kanka kalk.
Lan ne oluyor, düştük. Kevin! Kevin hiç yardımcı olmuyorsun Kevin. Anam var. Kevin abi.
Gel gel.
Yardım eder lan. Uçurumun kıyısında mı kaldık? Nerede kaldık bilmiyorum. Allah helikopter üstüme düştü. Bu kim?
Now, who invited you here?
Aa, düşmedi mi senin uçak?
Düştü düştü.
Kanka sen yoksun. Ha geldin.
Sen geçtin herhalde sinematiği.
Çok ses geliyordu. <laughs> Gel kanka şu mağaraya bakalım.
Vay babam vay. Şurayı bir lootlayayım.
Götümüz donuyor götümüz.
Şurayı bir lootlayayım. Çantayı açayım.
Buz gibi bu. Yine soğuk mu memleket?
Yine B B şeyler var. Oğlum balıkların yaşadığı yerde aslında su içilebilmesi lazım ya. Yanlış mı?
Vallahi içilmesi lazım da içilmiyor. Zehirleniyoruz. Burada şey var kanka. Konserve açıcıyı buldum gel.
Şu karı bir lootlayayım geliyorum kanki.
Ondan sonra şu, şu soğuk mağaraya gireyim bakalım.
Kevin. Ne haber kanki?
Kanka ben bir yere iniyorum.
Nereye gittin oğlum?
Garip garip sesler geliyor.
Geliyorum. Kevin'i getireyim mi?
Getir. Kuru kafalar.
Nereden girdin oraya?
Kuru kafalar var. Bu büyük bir mağara diyor. Şş. Dağın içinde büyük bir mağara var kanka.
Tavşan gidiyor, götüne vura vura gidiyordu, yakalasaydık şunu.
Ona bak.
Abo, burası neresi lan?
Çok soğuk çok. Odun bulmam lazım. Götü donuyor benim adamın. Ne haber bizim adam.
Konserve açacak.
Burada kanka dışarıda.
İndin mi aşağıya?
İndim indim.
Ne var?
Şey Lootla gel aşağı.
Ne var aşağıda?
Aşağıda bir mağara gibi bir yer var. Orayı gösteriyor. Bir tane kağıt var.
Kağıttan başka bir şey yok herhalde.
Evet, üç beş şey lootlanacak bir şey yok. Fazla bir şey yok da.
Aynen.
Şurada hemen tahta topladım.
Bir ateş yakın. Hemen ufak bir ateş yakayım ya dedim.
Tamam kanka.
Konserve açacağı nerede demiştim.
Hemen dışarıdaki çadırın orada.
Hmm.
Aha. Yay için ne lazım? Hmm.
Tavşan götüne vura vura gidiyor tavşan.
Heh, oku yaptım. Ok yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım da çakılda şeyle kuş şey kuş yaprağı lazım sanki kanka.
Kevin nereye gitti?
Ya bunu dolaşıyor keyfine güzel.
Peşimden gel dediydim ben ona.
Gelmedi mi? <laughs>
Kevin.
Ya o nasıl? Salıvereceksin kendine.
Yok ya, ona işler yaptıracağım.
Anam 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 anam. Uuu.
Beyzi inşa ettireceğim ben onu.
Aşağıya düş kaydım ben.
Ben de geliyorum.
Dumanları keşfedelim gel kanka.
Neylere? Ha doğru.
Duman tutan yerleri keşfedelim.
Şu şeye gidelim bir ilk önce. Hemen şeyimizi bulalım, büyük baltamızı. Gel. Yakında şurada var.
Şey yapalım bir. Çakılından kuş bulabilsek.
Gel gel bir büyük baltayı bulalım da hallederiz onları. Ufak bir base yapalım hemen ondan sonra da.
Doğru ondan. Tamam.
Yanına gidersek.
Beyz, Beyzine fazla uğraşmayalım bence.
Ya o ufak bir yaparız şöyle kendimizi idare edecek eşyalarımızı koyacağız falan.
Çünkü şey ya bu harita bayağı büyük duruyor. Bu görseller ne güzel. Sessiz sakin bir oyun.
Bunda görün görsel muhteşem bunda görseller var. Allah! Kaydım gidiyorum ya.
Nereye gitti?
Baltaya doğru gidiyor.
Hoppa! Uh diyor bir de adam. <laughs> Böğürtlen toplayayım. Loot'tan adamadan edemiyorum ha. Tavşan. Sen nasıl yakalayacağım dedim. Vallahi yakaladım kanka.
Şuradan şeyimizi alalım.
Neredesin lan? Ha.
Sapanımızı alalım şuradan.
Geliyor. O mağara var ya.
Hı.
Ona girmemiz lazım ya.
Ona girelim de.
Ama önce bir büyük baltayı alalım.
Büyük baltayı alalım mı? Büyük baltayı kaçırdık gibi biraz.
Göremiyoruz ki hiçbir şey.
Büyük balta açıklarda kaldı sanki.
Aşağıdayız.
Ya tamam. Buldum. Gel.
Geliyorum.
Burada değil miydi lan? Allah Allah.
Ha kuş.
Bulamadık ya. Yanlış yere geldik. Ne? Doğru mu? Doğru geldik. Doğru.
Neredesin kanka?
Allah. Aha. Bizim adamı
Aldı.
kesmişler aga, bizim adamı.
Aha. Yukarıda loot varmış. Oho, çok güzel. Bizim adamın ipini kestin mi? Allah! Benden beraber düştü.
Bakalım. Aha. B takımını buldum. Aha. Mor duman, kırmızı duman. Gel kanki, burada ne var? Allah Allah, bizim adamlara ne olmuş?
Aha.
Allah, bizim adamları öldürmüşler. Can gitti.
Vay hainler vay. Allah!
Oğlum siz de alem öldürmüşsünüz lan burada.
Yarı can gitti.
Dur hemen ben öldürdüm.
Yaratıklar gelmeden önce lootlayalım.
Bu yazılarda ne yazıyor? Yüzde What is the doing fell? Perform the winning fell in
Aha büyük balta. Adamım. Hangi yazı kanka? El bombası var. Oho çok güzel. Mayın. C dört var. Çek bunlar iyi lootlanmış ha.
Bayağı güzel şeyler var yani.
Gece almışlar bunları baya.
Bir de burada ölmüş.
Kanka bilgisayardan part çıkıyor, aldın mı? Ne diyorsun lan, bana mı vuruyorsun? <laughs>
Şu bilgisayarı parçalamaya çalışıyorum. Tamam mıyız?
Tamamız galiba.
Geride şey vardı. Gel oraya gidelim. İşte şurada gölün kıyısında. <clears throat> Turuncu bir işaret var.
İşaret var. Kanka kuş avlamamız lazım ya.
Kuş avlarız ya. Onları yaparız. Belki şunları bir toplayalım da.
Tamam. Horse birdeki gibi ok yapmam lazım. O hoşuma gidiyor.
Çok güzel ya. Mızrak daha etkili ama.
Yok be. Okunan kafaya tek atıyorum ya.
Ben de mızrak da kafayı.
Ha, oka alışmışım ben iyice ondan. Geliyor geliyor kafaya tek atıyorum. Lak bayılıyor kalıyor. Uf, yağmur nasıl yağıyor bana.